İbn-i Mace Sünen'inde naklediyor. üç bin beş yüz sekiz nolu hadis-i şerif. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. İsta'idhu billah. Nazardan, göz değmesinden Allah'a sığının. Allah'a sığının. Fe innel ayne hak. Muhakkak ki nazar, göz değmesi haktır buyurdu. Gerçektir buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Peki kardeşlerim, nazar nedir o zaman? Bir şeye, bir canlı yahut bir cansız varlığa beğeni ve hayranlıkla, altını çiziyorum bakın, beğeni ve hayranlıkla veya kıskançlıkla bakmak ve zarar verecek şekilde onu etkilemek anlamına gelir. Nazar hakkında bilmemiz gereken bir mühim mesele daha. Yine İbn-i Kayyım Zadul Me'ad fi Hedi Hayrul İbad isimli eserinde şöyle diyor. Vel aynu, nazar, göz değmesi aynani, iki türdür diyor. İki türdür. Aynul insaniye, insanların nazarı, göz değmesi. Her birimiz bunu biliyoruz değerli kardeşlerim. Ve aynul cinniye, bir de cinlerin nazarı, göz değmesi vardır diyor. E hocam İbn-i Kayyım neye istinaden bunu söyledi? Hemen delilini veriyor. İmam Buhari'nin sahihi beş bin yedi yüz otuz dokuz nolu hadis-i şerif. An Ümmü Seleme radıyallahu anha nakil ediyor. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ra'a fi beytiha cariye, kendi evinde bir kız çocuğu gördü. Evin içine girdi ki bir kız çocuğu var evin içerisinde. Fi vecihiha sef'a. Çocuğun yüzünün renginde bir değişiklik gördü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın sef'a, bunu tercüme eden alimler özellikle Zadul Me'ad'da kavluhu sef'a, sef'a kelimesi ey nazratun, nazar manasına gelir. Ama öyle bir nazar ki yani minel cinni, Cinlerden dolayı tesir eden bir nazar. Kısacası cinin nazarı manasına gelir diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuğun yüzündeki bu değişikliği gördü. Fekal buyurdu ki istarku leha. Bu çocuğa rukiye yapılmasını, okunmasını söyleyiniz dedi. Ayet-i kerimeler var ve şifa ayetleri, Efendimiz'den gelen şifa duaları var. Onu okunmasını söyleyin dedi. Fe inne biha nazra. Çünkü buna bir nazar, bir cinnin nazarı değmiştir buyurdu değerli kardeşlerim. İmam Malik'in Muvattasından bin sekiz yüz beş nolu hadisi şerif değerli kardeşlerim. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabı ile birlikte Mekke'ye doğru yola çıkmıştı. Cuhfe yakınlarında Harrar denilen yere geldiklerinde orada akan bir dereye rastladılar. Temiz bir su akıyor. Medineli sahabi Sehil bin Huneyf radıyallahu anh burada yıkanmak istedi. Suyu gördü tertemiz, e, haliyle seferden dönmüşsün, tozun toprağın içerisindesin. Sehil bin Huneyf radıyallahu anh da dedi ki şurada bir yıkanıp çıkayım. Ama Sehil radıyallahu anh da şöyle beyaz tenli, yakışıklı, güçlü, kuvvetli bir insandı değerli kardeşlerim. O sırada Medine'ye ilk hicret eden sahabilerden olan, bakın, Amir bin Rabi'a radıyallahu anh, Sehil radıyallahu anh'ı gördü. Ve birden ağzından onu öven, medheden sözler dökülüverdi. Hemen ardından bu sözler ağzından çıkar çıkmaz فَلُبِتَ سَهْلٌ مَكَانَهُ, Sehil radıyallahu anh olduğu yere böyle yıkılıverdi. فَاُوتِيَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hemen aldılar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına götürdüler. فَقِيلَ لَهُ, dediler ki هَلْ لَكَ ف۪ي Sehl bin Huneyf? Ya Resulallah dediler, Sehil bin Huneyf hakkında yapacak bir şeyin var mıdır? Vallahi Allah'a yemin olsun ki مَا يَرْفَعُ رَأْسَهُ, başını kaldıracak hali mecali yoktur. Az evvel seferden dönmüş güçlü kuvvetli bir delikanlı bir anda olduğu yere yıkılıverdi. Sebebini bilmiyorlar. Resulullah'ın yanına getiriyorlar. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hemen nasıl bir teşhis koyuyor. Efendimiz şöyle buyurdu. Hel tettehimûne lehu ahaden.
Ona nazar eden birini itham ediyor musunuz? Birinden şüpheleniyor musunuz dedi. Nazar hakkında şüphelendiğiniz biri var mı? Dediler ki nettehimu Amir ibn Rabi'a. Evet ya Resulallah, biz Amir İbni Rabi'a radıyallahu anh'tan şüpheleniyoruz. Çünkü sihir hakkında böyle beğeni dolu teaccüp, şaşkınlıkla bazı ifadeler kullandı. Efendimiz feda'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Amiran. Hemen Amir radıyallahu anh'ı çağırdı. Bakın fetegayyala aleyh. Azarladı onu. Amir radıyallahu anh'ı azarladı. Ve kal, dedi ki alâ mâ yektulu ahadukum ahâ. Sizden biri kardeşini neden dedi nazar ile gözle öldürüyor? Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Madem hoşunuza gitti, madem bir hayranlık hissettin. Elle berrakte, onun hakkında Allah'tan bir bereket dileseydin ya. Allah Celle Celaluhu şu bedenini bereketli eylesin. Allah korusun, Allah muhafaza eylesin deseydin ya. Bakın bir yöntemi de bu. Ne olursa olsun değerli kardeşlerim, kendi evladınıza da baksanız, torununuza da baksanız, bindiğin araca da baksan, hanımına da baksan, aynada kendi kendine de baksan, bakın bu saydıklarımın hepsine nazar değer. Kişinin kendisine nazarı değer, kişinin hanımına nazarı değer, hanımının kocasına nazarı değer, babanın annenin evladına nazarı değer, evladın ana babaya nazarı değer, toruna nazarı değer. Bahçene girdin, hoşuna gitti ağaçları, kuşları, suyu. Hemen Ya Rabbi bereketli eyle. Allah'ım bereketli eyle. Ya Rabbi sen muhafaza eyle. Şunu söylemek bence zor olmaması gerek değerli kardeşlerim. Bakın Efendimiz de kızdı diyor Amir'e. Neden böyle yaptın? Gözlerinle, bakışlarınla kardeşlerini ne diye öldürmeye çalışırsın? Onun hakkında Allah'tan bir bereket dileseydin ya dedi. Bakın şeriatın emri. İğtesil lehu dedi, hemen onun için guslet, yıkan. Nasıl yıkanılacağını ben sohbetin en sonunda sizlere anlatacağım. İyi dinleyin. Burada bu konuda, bu abdest konusunda birçok rivayet var. Ama o rivayetlerin hepsini bir araya getiren İslam alimleri bir abdest alma şekli belirlediler. Onu sizlere anlatacağım değerli kardeşlerim.
فَغَسَلَ عَامِرٌ Amir radıyallahu anh vecehehu, yüzünü yıkadı. Ve yedeyhi, ellerini yıkadı. Ve mirfakayhi, dirseklerini yıkadı. Bakın kolları yıkamıyor ha, dikkat edin, sadece saydığım organları yıkıyor. Ve rukbeteyhi, dizlerini yıkadı. Ve atrafe ricleyhi, ayaklarının topuklarını. Ve dâhilete izarihi fi kadeh, bir kabın içerisinde izarının iç kısmını yıkadı. Thumma subbe aleyh, daha sonra hemen aldılar Sehil radıyallahu anh'ın arkasından, şu baş, baş kısmından hızlı bir şekilde sırtına doğru döktüler. Bir anda feraha sehlun, bir anda Sehl radıyallahu anh şöyle kendi kendisine geldi, rahatladı. Ma'an nâsi leyse bihi be's. Sanki kendisinde hiçbir şey olmamış gibi insanlarla birlikte yola çıktı ve gitti. Değerli kardeşlerim, nazarın tesiri evet böyle aniden insanı devirir ama şifasını da çaresini de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere böyle anlatıyor. Hadis-i şerifimiz İmam-ı Nesai naklediyor. beş bin dört yüz doksan dört. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeteavvezu min aynil canni ve aynil insi. Allah'ın elçisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem cinlerin ve insanların nazarından Allah'a sığınırdı. Bakın bir hadis-i şerif daha geldi. Sadece nazar insandan sadır olan bir şey değil. Cinlerin de insanlara nazarı değiyormuş değil mi? فَلَمَّا نَزَلَتِ الْمُعَاوِذَتَانِ, her ne zaman ki muavizeten sureleri, yani Felak ve Nas sureleri indi, أَخَذَ بِهِمَا. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu sureleri tuttu. Yani bunlar ile amel etti. وَتَرَكَ مَا سِوَى ذَٰلِكَ, başkasını, diğer duaları bıraktı. Abdest alma değil bakın. Diğer duaları ise terk etti. Nazar için bol bol Felak ve Nas surelerini okuyalım değerli kardeşlerim. Kendiniz okuyun. Gidip de para verip bir takım üç kağıtçıların yanına gidip de onlara paranızı kaptırmayın, malınızı mülkünüzü kaptırmayın. Adamı yolup soğup soyup soğana çeviriyorlar. Kendiniz okuyun.
Veya lisanınızda bir ağırlık varsa tanıdığınız bir dostunuza, kıraatı düzgün bir dostunuza söyleyin, okusun, sizlere nefes etsin. Bakın Resulullah'ın emri bunlar. Yine bir hadis-i şerif, İmam Buhari'nin sahihi üç bin üç yüz yetmiş bir nolu hadis-i şerif. Hadis-i şerifimizi Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma naklediyor. Kal şöyle dedi. Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yuavvizul Hasene vel Hüseyne ve yekul. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem torunları Hasan ve Hüseyin'e okuyup üflüyor ve şöyle diyordu. İnne ebâkuma kâne yuavvizu bihime İsmail ve İshâka. Şüpheniz ki, şüphesiz ki babanız yani ceddiniz, atanız İbrahim aleyhisselam İsmail ve İshak'a da okuyup böyle üflüyordu. Ve okuduğu duayı söylüyor. Eûzu bi kelimâtillâhi tâmmâti min kulli şeytânin ve hâmmeh ve min kulli aynin lâmmeh. Ne demek? Her türlü şeytandan, haşereden, kem nazardan Allah'ın tam kelimelerine, sonsuz iradesine ve hükmüne sığınırım. Göz değmesinden dolayı abdest almak nasıl oluyor? Ümmetin alimleri, Allah onlardan razı olsun, onlar şöyle tarif ettiler. Dikkatli dinlerseniz kafanız karışmaz değerli kardeşlerim. Bir kap içerisinde bir su getirilir. Bir leğen, leğeni şöyle yüksek yerde tuttuk, içerisinde su. Nazar eden kimse o sudan en başta bakın şöyle kolları çemliyor, ayakları katlıyor. Bir avuç su alır. Mazmaza yapar, sonra geri kaba boşaltır. Suyu eline aldı, bir kere ağzıyla çalkaladı, aynı kabın içerisine bırakacak. Böyle boğazını kık gibi sesler çıkartmayacak. Sadece ağzını çalkalayacak, kabın içerisine yeniden boşaltacak. Sonra oradan yine su alır, bir defa yüzünü o kabın içerisinde şöyle yıkar. Bir defa, bakın buruna vermedi. Dikkatli dinleyin. Yüzünü o kapta yıkar. Sonra sol eliyle su alır, sağ eline döker. Yıkamaya gerek yok. Aldı, döktü, dökülen her su kabın içerisine girecek. Sonra sağ eliyle alır, sol elinin üzerine, tersine döker. O su da yine kabın içerisine dökülecek. Bakın dikkatli dinleyin, bunu ezberleyin. Sol eliyle sağ dirseğini, bakın kolu yıkamıyor.
Sağ aldı sol eliyle sağ dirseğine suyu vurur, su kabın içine dökülür. Sağ eliyle de sol dirseğine suyu vurur, su kabın içine dökülür. Aynı şekilde sol eliyle sağ ayağına, bakın sol eliyle suyu alıyor, kabın üstünde sağ ayağına doğru döker, sağ eli, eliyle de sol ayağının üzerine döker. Ayrıyeten bunu yıkamasına, ovalamasına gerek yok. O su dökülecek, kabın içerisine girecek. Bundan sonra yine aynı şekilde bakın. Bakın sol eliyle sağ dizine. Diz kapağımız var ya değerli kardeşlerim. Taşura kadar pantolonu, şalvarı ne varsa çekecek. O kabın üzerine, leğenin üzerine doğru dizini getirecek. Sol eliyle sağ dizine, sağ eliyle sol dizine suyu döker. Dizinden dökülen su kabın içerisine doğru akar değerli kardeşlerim. Bunların hepsi o kabın üzerinde olur. O esnada kap yüksekte duracak. Sonra eteğinin yani izarının en altta ne giyiyorsa, örnek vereyim, iç çamaşırı var veya şalvarı var veya pijaması var. Ne varsa tenine değen, sağ tarafından tenine değen kısmı kabın içerisine kor, şöyle bir kere o ara geri çeker. Şimdi ameliye bitti. Ön tarafta, kabın ön tarafında nazar edilen çocuk veya her neyse, bir hayvan dahi olabilir. Çocuk ise insansa bakın sırtı açılır değerli kardeşlerim. Boynundan sırtına kadar açılır ve aniden hızlı bir şekilde o leğen tutulur. Boynunun arkasından sırtına doğru hızlı bir şekilde dökülür. Bunu döken kişinin elinde kap duruyor. Rivayetlere diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabı aldı, arka tarafına ters çevirerek attı diyor. Hepsi bu. Eğer ki o abdest alanın nazarı değmişse o kimseye, az evvel Sehl radıyallahu anh'da olduğu gibi kardeşlerim, hiç beklemeden bir anda şifasını bulur.